Şu multikrom eyeliner'ı gördüğümden beri aklımı yitiriyorum. Sonunda Türkiye'ye geldiler. Tabii ki tabii ki efendim, tüm renklerini aldım. Çünkü çok güzeller. Ay çok iyisin be. <gasps> Çok güzel. Şöyle mavi, şöyle yeşil yansıyor. Tam kahverengi gözlere göre. Hepsini sırayla bir açıyorum. Ay inanamıyorum bu arada. Bunu birisi açmış. Ha bir de bayağı kullanmış <laughs> yani. Ay çok güzeller ya. Of. Of of! Ve yağ gibi kayıyorlar. Yukarıdan aşağıya renkleri bir, iki, üç, dört. Sanırım en iyi bu şekilde gösterebiliyorum renklerini. Ama yine de gözümün gördüğüyle kameradaki asla aynı değil. Neyse deniyoruz. Yeşil olanı deniyorum. Uuu, gayet pigmentli, sürer sürmez rengini veriyor. Kirpik dibime iyice dağıtıyorum. Şöyle minik de bir eyeliner çektim. Ya inanılmaz güzel. Bence tam şuradan anlıyorsunuz. Burası daha mavi, burası daha yeşil. Yani aslında tam olarak şu şekilde yansıyor. Anında makyajınızı bambaşka bir boyuta taşıyor. Göz rengimi çok güzel ortaya çıkardı. Diğer gözüme de kırmızısını, yani şöyle şöyle yansıyan rengini uygulayacağım. Çok iyi. Daha tezat bir makyajda mutlaka bunu denemeliyiz. Çünkü bence burada rengini asla gösteremedi. Yani bu yeşil kadar patlamadı. Resmen aşık oldum arkadaşlarım. Bunlar ne böyle? Zıt renkler bence çok vamp ve çok seksi görünüyor. Sephora gerçekten ne yaptın? Şimdi mecburen bu renklerin hepsi için makyaj yapacağım. Ne kadar kalıcı olduklarını da size şöyle göstereyim. İnanılmaz iyiler. Kendime bakmaktan gerçekten bir şey yapamıyorum <laughs> şu an. Neyse diğerleri için de şöyle şıkır şıkır makyaj yapalım da birazcık keyfimiz yerine gelsin ya. Benimleyseniz gelin şöyle bir el sıkışalım. Anlaştık. Öpüyorum.